Merhaba arkadaşlar. Meteciğim nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim anneciğim. Sen az önce bana ne dedin anneciğim?
Tak bir ses diyor, bir bana dolapta ses diyor bir.
Tuhaf bir ses. Tuhaf bir ses duyuyormuş arkadaşlar Mete. Ne olabilir acaba dedik.
Tabancımla aşağı indireceğiz onları.
Aa, uzay tabancası varmış Mete'nin. Uzay tabancasını eline aldı. Evet, duvarda karşıda virüs var anneciğim. Virüsler hareket ediyor. Onları vurur musun? Evet anneciğim, vur vur vur. Evet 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 evet. Karşıda burada da var bak.
Dom dom ateş, dom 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 ateş.
Meteciğim bak burada yerde de var. Yerdekilere de ateş et anneciğim.
Dom dom ateş, dom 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 ateş.
Evet evet. Evet anneciğim, şurada da var bak, şurada da var. Yastığın orada da var. Onu da vur hadi anneciğim.
Ateş dom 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 ateş.
Oo, çok şükür hepsinden kurtulduk anneciğim. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Elini sağlık.
Arkadaşlara görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz, bye. Beni takip etmeyin benim var. Sonra görüşürüz, bye bye.
Evet, kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere.